Matematik Yolu YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut Hocanız. Yepyeni bir konuyla, aralarında asal sayı konusuyla devam ediyoruz. 2004 LGS'de bir soru gelmesini beklediğim konulardan bir tanesi de bu. Lütfen konuyu çok güzel dinleyelim. Videoyu sonuna kadar izleyelim. Aralarında asal deyince aklınıza ne geliyordu? Asil sayı deyince aklınıza ne geliyordu? Asal sayı değil mi? 1'e ve kendisine başka hiçbir şey bölünmeyen sayılara asal sayı diyordu. Peki. Şimdi aralarında asal demek için ne yapacağız? 2 veya daha fazla doğal sayının birden başka ortak böleni yoksa bu sayılara aralarında asal denir. Örnek olarak 16 35 sayılarının ortak bölenini adım adım bulalım. Öncelikle 16 30 sayılarının bölenlerini bulalım. Bulalım. 16'nın 1'e 16, 2'ye 8, 4'e 4. Başka var mı? Yok. 1, 2, 4, 8, 16. 1, 2, 4, 8, 16. Peki 35'in 1'e 35, 5'e 7. Başka var mı? Yok. 1, 5, 35, 7. Peki bu ikisinin ortak böleni nedir? Gördüğünüz gibi 1'dir arkadaşlar. Peki burada da gösterelim. 1. Şimdi bu ortak alanı işaretlersek 1 gelir. 1 geldiği için görüldüğü gibi bu iki sayının ortak böleni sadece 1'dir. Bu yüzden bu iki sayıya aralarında asal denir. Örnek olarak bir soru daha çözelim. 18 ve 21 sayıların aralarında asal olup olmadığına bakalım demiş. Hemen şurada 18 sayısını 1'e 18, 2'ye 9, 3'e 6 ve başka var mı? Yok. Bakalım 1, 2, 3, 6, 9 ve 18. Şimdi 21 sayısının 1'e 21, 3'e 7. Başka var mı? Yok. Peki şimdi bunlarda ortak olanlara bakalım. Hemen rengimizi değişelim. Rengimizi bir değişelim. Evet. Bakalım. 1 var. 1 var. 3 var. 3 var. Birden başka ortak sayısı olduğu için bu iki sayının birden ve 3'tür. Birden başka ortak böleni bulduğu için bu iki sayı aralarında asal değildir deriz arkadaşlar. Devam edelim. Aralarında asal sayılarla ilgili notlara gelelim şimdi. Not 1. Aralarında asal sayıların EBOB'u 1'dir demiş. Örnek 16-35 sayıları aralarında asallardır. Bu yüzden EBOB'ları 1 çıkacaktır. EBOB 16-35 1'dir. Bakalım ispatımızı yapalım. 16 ve 35'in her tarafı 2'ye bölersek 8 35, 2'ye bölersek 4 35, 2'ye bölersek 2 35, devam edelim. 2'ye bölersek 1 35, 5'e bölersek 7 ve 7'ye bölersek 1. Evet arkadaşlar dikkat edin. İkisini ortak bölen tek sayı 1'dir. O zaman biz bundan sonra aralarında asal iki sayı görürsek EBOB'u direkt 1'dir diyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel. Devam edelim. Not 2.
Aralarında asal iki sayının peki ekokları ne olacak? Bu sayıların çarpımına eşittir. Örnek olarak 5 ve 6 aralarında asal mıdır? Evet, aralarında asal sayılardır. Bu yüzden ekokları bu iki sayının çarpımına eşit çıkacak. 5 kere 6 30. Şimdi 5 ve 6'nın ekokuna bir bakalım. Gerçekten 30 geliyor mu? 5'e böleriz 1, 6. 3'e böleriz 2, 2'ye böleriz 1. 3 kere 5 15, 15 kere 2 30. Demek ki neymiş? Aralarında asal iki sayının ekoku gerçekten 30'muş. Güzel. Not 3'e geçelim. Ardışık iki sayılar ve ardışık tek sayılar daima aralarında asaldır. Ardışık çift sayılar ve ardışık tek sayılar daima aralarında asaldır. Hemen bakalım. 23 ve 24 sayılar ardışık sayılardır. Ardışık tek ve çift sayılardır. 35 ve 37 sayılar ardışık tek sayılardır. Bunlar aralarında asal mıdır? Bakalım. 23 ve 24'ün tek ortak böleni var. O da 1'dir. Evet, aralarında asaldır. 35 ve 37'yi ortak bölen tek bir sayı var. O da 1'dir. Evet, aralarında asaldır. Çift sayılar aralarında asal olamaz. Çift sayılar aralarında asal olamaz. Neden? Çünkü 28 ve 44 sayılar aralarında asal değiller. Çünkü çift sayıların hepsi 2'ye tam bölündüğü için ortak bölenleri sadece 1 değil. Bu yüzden aralarında asal değillerdir. Evet. Not 5'e geçelim. Farklı asal sayılar her zaman aralarında asaldır. Bakalım. Farklı asal sayılar her zaman aralarında asaldır. Mesela 5 ve 23 ikisi de asal sayı mı? Evet. 5'in pozitif bölenleri 1, 5. 23'ün pozitif bölenleri 1, 23. Evet, ikisi de sadece 1'e ve kendisine bölündüğü için aralarında asal diyeceğiz. Peki asal sayının pozitif bölenleri sadece 1 ve kendileri olduğu için farklı asal sayının ortak bölenleri sadece 1 olur. Bu yüzden aralarında asal olur. Not 6. Aralarında asal sayıların asal sayı olması gerekmez. Mesela 9 ve 60 aralarında asaldır. Ancak ikisi de asal sayı değildir. 9 3'e bölünür. 64 2'ye bölünür. Ama 9 ve 64'ün ortak bölen bir şey var mı? 9, 64. Bakalım ortak bölen bir şey var mı? 3'e böleriz. 3, 64. 3'e böleriz. 1, 64. Gördüğün gibi gitti. Bu da 2'ye 2'ye bölünür. Aralarında asal deriz. Aralarında asal sayı kavramı ile asal sayı kavramını karıştırmamak gerekir. Evet, aralarında asal sayı konu anlatımı bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki videomuzda aralarında asallarla ilgili bol bol soru çözeceğiz. Diğer videoya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.